Peki Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya engel olabilecek mi? Tüm bu açıklamalar ne anlama geliyor? Konuşacağız. Uzman konuklarım var. E, Doktor Şuay Nilhan Açıkalın, Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi. Merhabalar Şuay Hanım, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Semiha Hanım.
Doçent Doktor Murat Koç, Çağ Üniversitesi öğretim üyesi. Siz de hoş geldiniz Murat Bey. Merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar Semiha Hanım.
Biz de teşekkür ederiz ve gazeteci Güngör Yavuzaslan da bizimle birlikte. Güngör Bey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Hemen sizinle başlayalım. Şimdi bu krizde çözüm çabaları devam ederken siz de Ukrayna'ya gittiniz, Kiev'desiniz. Ülkedeki son durumu anlatır mısınız bize? Ukrayna'da ne konuşuluyor? Nasıl bir atmosfer var? Ukraynalılar kendileri ne düşünüyor, ne söylüyorlar?
Ukraynalılar en çok söyledikleri başlarının çaresine bakacakları. üç yüz elli bin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin mevcudu var. Karşılarında Rusya yığınak ve tatbikat yaparken Ukrayna ordusu da riskli gördüğü bölgelerde mühimmatını ve takviyelerini arttırarak sürekli eğitim ve tatbikatlarına devam ediyor. Bunun yanında Semiha Hanım, Ukrayna ordusunun altı yüz elli bin yedeği var. Olası bir çatışma için yedeklerde hazırlanıyor. Bunun yanında Ukrayna devleti resmi görevlere, devlet görevlerine de savaş ve sivil savunma eğitimleri vermeye başladı. Yani Ukrayna bir Rus saldırısına karşı bir savunma stratejisini güvenlik başlıklarında yürütüyor. Bu en dikkatimi çeken. Diğer yandan da halkın birinci gündemi e, Amerika'dan ve Batı'dan gelen açıklamalar. Özellikle manipüle eden haberlerden çok rahatsızlar. Örneğin Ukrayna Savunma Bakanı yalanladı. Sizin de yakından takip ettiniz. Rusya, e, Belarus sınırı bölgesinde kan bankası e, oluşturdu diye bir açıklama oldu. İşte her an savaş çıkacak riskine karşı bu Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yalanlandı.
Yalanlar.
Yalanlandı. Bu haberler de burada rahatsızlık e, veriyor. Halk tedirgin, bunu söyleyeyim. E, bunun nedeni de herkesin askerde ya ailesinden biri ya da bir yakını var. E, özellikle sıcak bölgelerde görev yatan, yapan insanlar var. E, savaş çıkmasını istemiyorlar. Bu işin bir şekilde sonlanmasını istiyor Ukraynalılar. Ama savaş olursa da diyorlar bu iki bin on dörde benzemeyecek Kırım ve Donbas için. Rusya ne kadar güçlü olursa olsun bu sefer ülkemizi savunacağız ve Ruslarla savaşacağız. Ukrayna ordusu diyorlar iki bin on dörtteki Ukrayna ordusu değil. Hem eğitimlerimizi hem mühimmat ve askeri gücümüzü arttırdık ve kendilerine güveniyorlar. Bunu Zelenski de üst perdeden söyledi. Benim en dikkat çekici Zelenski açısından benim en dikkat çeken konum da Batı'ya serzenişi. Bizi desteklediklerini söylüyorlar. Amerika ve İngiltere'ye atıfta bulunarak büyükelçiliklerini ve diplomatlarını çekmeye başladılar. İşte askeri destek gelmedi e, gerek e, istedikleri kadar. E, çünkü Ukrayna bir NATO ülkesi değil. Şimdi konuklarımız değerlendirecek. Çevresindeki yakın bulunan işte Romanya, Litvanya ve Estonya gibi bölgelere e, NATO'nun asker göndereceği yönünde haberler var. İşte Ukrayna kendisine bu üst perdeden bir desteği görmedi. Örneğin dün böyle Ukrayna'da bulunan Kanadalı askeri eğitmenler savaş bölgelerinde bulunan eğitimcilerini geri çektiler. Bu da Ukrayna'da yetkililerin tepkisine yol açtı. E, yani şunu diyorlar, buradaki gazetecilerle konuştuk. Bizim iş, bize saldırılmasını en çok Batılılar istiyor. Öyle bir algı var. Halbuki biz ülkemizi savunmayı ve iki bin on dörtten beri zaten Rusya ile savaş halindeyiz. Kırım ve e, Ukrayna'nın doğusu Donbas bölgesi işgal altında bir, bir kısmı. Zaten bizim bir
Güngör Bey, yani aslında Ukrayna kendini bu durumda yalnız mı hissediyor? Bir yandan hani halk e, hazırlık yapıyor gibi bir durum var. Dışişleri Bakanı gerilimi durdurun diyor. Ama Batı'dan gelen tüm açıklamalar karşısında kendilerini aslında yalnız hissettiklerini mi ifade ediyorlar?
doğru kelime istedikleri desteği alamadılar Batı'dan. Yani bunu açıkça şu ana kadar yaptırımların başlamasını bekliyorlar Rusya'ya. Bu da olmadı. Ee, burada tabii Türkiye başlığını oluşturmak lazım bir NATO ülkesi olarak. üç Şubat'ta Semiha Hanım bu kritik dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kiev ziyaretinden çok umutlular. Özellikle Türkiye'nin arabuluculuk açıklamasından sonra e, gazeteciler bana şunu sordu Türkiye'den geldiğimi duy- duyduğumda. Ajandasında ne var? Erdoğan bu kriz konusunda e, ne gibi tekliflerde bulunacak? Bunu çok merak ediyorlar. Hem e, gazetelerde hem e, buranın e, önemli isimleri bunu sorguluyorlar. Ümitleri şu şekilde: Erdoğan Zelenski görüşmesinde eğer e, bir yol haritası belirlenirse Rusya Federasyonu ile Türkiye bir arabuluculuk sürecine başlatabilir. üç Şubat'a odaklanmışlar. E, bunu da altını çizerek belirtmeyelim. Ama e, hayatın olağan akışı da bir kenardan e, devam ediyor. Ben bunu sordum. İşte sınırınızda yığınak var. yüz yetmiş bine yakın asker Belarus, Kırım, diğer bölgelerde sınırınıza geldi. E, hayatın olağan akışına devam ediyoruz. Dediler ki iki bin on dörtten beri durum böyle. Zaten Rusya bize iki bin on dört yılından beri baskı altında. Biraz alışmışlar ama en çok dikkatimi çeken özellikle devlet yetkilileri, e, halktan konuştuğumuz insanlar, Rusya bize saldırırsa biz savaşacağız ve ülkemizi koruyacağız. E, bu konuda da kendilerine özgüvenleri var. E, çünkü şu izlenimi edindim. iki bin on dörtteki durumları yok. iki bin on dörtteki olaylardan ders çıkartmış hem Ukrayna ordusu hem halkı. Zelenski de e, Cumhurbaşkanı olarak halkı bu konuda konsolide ediyor. Yani bir Rus fobisi, bir saldırganlık psikolojisine girmemeleri için güven verici açıklamalarda bulunuyor. Ama diğer yandan bir gazeteci olarak da şunu, karşınızda Rusya Federasyonu var. Kırım'ı iki bin on dörtte nasıl saldırdı? Daha sonra Donbas'ta yaşananlar, olaylar da ortada. Şunu da belirtmemi istediler bir gazeteci olarak. Eğer dediler Rusya bu işi uzatırsa olası bir saldırıda Avrupa şunu bilsin. Polonya sınırına özellikle binlerce mülteci gidecek. Mülteci akını gidecek. Bizim e, Ukrayna vatandaşları Rusya'da yaşıyor. Yani Rusya'da yaşayan, Ukrayna'da ve Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız var. E, Avrupalılar bu diplomasi ve Rusya'yı e, saldırmamak için tırnak içinde eğer ikna edemezlerse, bir çatışma çıkarsa özellikle saldırının olduğu bölgelerde binlerce aile ya aile ya iç bölgelere, güvenli bölgelere ve Polonya sınırına, Avrupa'nın sınırına dayanacak. Polonya, e, Polonya biliyorsunuz kara sınırı olan bir ülke Ukrayna'yla.
Bir de mülteci krizi baş gösterecek.
Halk bunu da söylüyor.
Güngör Bey, çok kısa şunu rica ediyorum. Siz sıcak bölgedesiniz ve bir gazeteci olarak gözleminiz doğrultusunda her an bir çatışma çıkabilir mi acaba? Öyle bir hava var mı orada?
Donbas bölgesinde bu risk var. Karşılıklı topçu ateşleri oluyor. Biliyorsunuz orası e, çatışma alanı diyelim. Cephe hattı gibi duruyor. Doğu, Ukrayna'nın doğusu. Ayrılıkçı olarak adlandırılan grupların ve Rusya destekli gruplar var. İlk kıvılcım oradan çıkabilir. Çünkü yığınak o bölgeye. Kırım hattına yığınağı var. Bir sürü senaryolar var burada. E, şu var. Bir rahatsızlığı da belirtmek istiyorum Semiha Hanım.
Buyurun.
Ee, Batı medyasından yer yer de bizim medyamızda yakından takip ediyorlar. Ukraynalılar Türkiye dostu bir halk. Bunu belirtmemi istediler. İşte Ukrayna işgal edilecek, Ukrayna işte ne diyeyim çok zor günler yaşayacak gibi manipüle haberlerden rahatsız oluyorlar. Biz diyorlar e, Türkiye ile ilişkilerimiz çok iyi. Çünkü kendimizi savunmak için hazırlık yapıyoruz. Bu manipüle haberler işte bazı ajansların geçti. Burada ciddi anlamda rahatsızlık e, rahatsızlık oluşturuyor, oluşturuyor. Bunu da halk bize çok sık söylediler. Bizim medyamızı okuyorlar. Batı medyamızı okuyorlar ama bir kıvılcıma bakar. Özellikle Donbas hattında gerginlik var. İki gün önce karşılıklı topçu atışları oldu bölgede.
Peki.